Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dönem açışı olarak Granny oynayacağız.
Evet, okullarda tabii ki de başladı. Şu an Ekim'in kaçındayız?
Ekim'in 23'ündeyiz.
Evet, 23. 23 <laughs> Ekim'deyiz arkadaşlar.
Şimdi Granny oynayacağız.
Şimdi Granny oynayacağız. Granny'e tıklayalım. Oynayalım.
Uzun süredir video çekmiyorduk.
Evet. Bu da şey oldu. Granny oynayacağız şu an. Hop ya. <laughs>
Ve
Şu an Granny oynuyoruz. Play. 3.
bakalım Öykü nasıl oynayacak. Arkadaşlar Öykü oynuyor.
Tıklıyorum olmuyor ya.
Tamam geliyor. Bekleyelim. Evet, birinci gün.
Tamam. Tamam, şu an günaydın. Şu an uyandık. Tamam. Şimdi arkadaşlar masanın altına dediğimiz gibi girebiliyoruz. İstediğimiz yerlere dolanabiliyoruz. Valla.
Ya Öykü başta sen direkt ya ne yapacağım?
Ben zaten korkuyorum ama sen oyna. Sen kapıdan dışarıya çık, sen oyna. Ben oynamayacağım.
Tamam. Yok, bu şimdi yukarıdadır yukarıdadır.
Ses yaptım. Saklan saklan, bir yere saklan.
Açılma, açılmıyor.
Allah.
Birinci günümüz gitti.
Yani gerçekten çok korkunç.
Bak.
Birinci günümüz gitti, ikinci günündeyiz.
Evet, aşağıdan dolanmış olabilir.
Vallahi yani. Bir kere de ben oynayayım ya. Yanlışları oynamak. Dur aklımı bir ses yapacağım, sonra gittiği yeri bulabiliriz ama. 1, 2, 3.
Bu videoda 7 like istiyorum.
Bak şimdi. Aynen 7 like istiyoruz. 7 like gelirse bunun tam kaçıncı bölümü geçecek?
Evet, 4.
4.
bölümü gelecek.
bölüme gelecek.
NBA Live videomuz 6 mı 7 mi 5 mi? Yok 5 geçti. 6 like falan almış.
Nereye gittiğini bak buradan görebiliriz daha. Gitti mi? Görmedim, ben kaçırdım az önce. Gitti mi?
NBA Live 6 like almış.
Ha, gidiyor bak. Gidiyor. Nereye gittiğini görebiliriz. Bak gördüm, gidiyor.
Onun devamını çekebiliriz.
Şu an gidiyor. Bak gidiyor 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 gidiyor. Of, yavaşça çıkıyoruz.
Verme onu devirme.
Ya yok aşağıya gitti. Yukarı git.
Yukarıda şu an.
Ya aşağı gitti ya.
Ay şu an.
Ne oldu?
Ya. Neye baktı?
Ne? Ya bak ben sana aşağıda dedim.
Aşağıda değil mi? Değil.
Ya yanda.
Hayır, yukarıda o. Yukarıdaydı. Geldi.
Hadi şu reklama bir geçek.
Aynen şu reklamda geç ya git. Şu reklam gitti. Ama sen oyna. Sen oyna. Bu sefer ben bir şey karışmayacağım bak. Ben bir şey diyeceğim, sen demeyeceğim. Arkadaşlar yorumlar kapalı.
Hey bizim Kwai hesabımız da açıldı.
Kawaii hesabımız da açıldı.
Oyunu ilk olarak takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sence
Abo!
arkadaşlar o az önce ben oynadığımda o aşağıda mıydı yukarıda mı? Bak kapının deliğinden de gösterdim. Aşağıda mıydı yok yukarıda mıydı? Sizce neredeydi? Bak kapı deliğinden gösterdim. O yukarıdaydı, gidiyordu değil mi arkadaşlar? Böyle gidiyordu. Tamam.
Dur ben bir Granny Efendi ile oynayayım. Gel. Gel abi.
Ne yapacaksın Allah'ını seversen ya. Ay şimdi geliyor bak, sopa çıkacak oradan şimdi biraz daha geldi. Şimdi bak bunu kalk. Bak şimdi kendi kendine kalktı. Ne yaptın sen? Basma basma.
Vay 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 vay. Hadi git ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl yaptın onu? Ya. Arkadaşlar Umut zeki herhalde yani.
Buradayım.
Oh, şimdi geliyor. Gördün mü? Gördün mü?
Ah.
Gördün mü? Bak gördün mü arkadaşlar?
Yatağın altına indi.
Evet girebiliyor. Hani bir kere girmişti ya. Dur ben bir şey yapacağım. Ya dur.
Ne yapayım ya? Dur. Şuraya bak, şuraya tıkla.
Hı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gitti.
Aşağı.
Tamam.
Tamam. 5. gündeyiz.
Ve bu son günüm.
Herhalde.
Buradan şey yaparsak. Evet arkadaşlar, bu bölüm Öykü oynayacak.
Bölümü inşallah ben bitirebilirim de oynayabilirim. Dur ben şimdi bir şeyle oynayacağım, dur bir. Şunu almam lazım. Bu önemli çünkü. Bunu almam lazım.
Ne önemli. Kafasını mı fırlatacağız?
Yo şimdi bak şimdi. Bunu açıyorum. Ay. <laughs> Göremedim. Kapı açık bıraktım. Ben şeye basacaktım. Dur ben şeye basacaktım. Tamam. Oh, ellerimle atmayacağım. Şimdi o gitsin. Ama kapı kapalı olması lazım. Bak o tarafa doğru gitti. Tamam buradan görebiliyoruz. O tarafa doğru gitti. Çık abi. Sen oyna. Bunu da sen oyna. Ben oynamayacağım.
Yok bence yukarı gitti, aşağıya gidiyor.
Ne oldu?
Kaç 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 kaç. Oradan girdi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Evet.
<clears throat> Bak şimdi ne olacak? Bize o merdivenlerden aşağı attı. Neyse. Arkadaşlar videonun ne oldu?
Videonun sonu değil.
Sonu değil. Ne oluyor?
Bizi atacaktı aşağı.
Oh, yedi bizi.
O bizi yedi mi lan?
Yedi.
Aa, aşağı atma yedi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ne yaptı o bize öyle ya?
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz. 4. bölümüne gelmek istiyorsanız 7 like atın. 7 like atınca 4. bölüme gelecek. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bye.